Gelmedi mi?
İlk defa gecikti biraz. Ama neredeyse gelir. Gelir elbet. Hiç gelmez olur mu?
Geleceksin değil mi Emin? Seni her zaman en büyük sevgi ve hasretimle bekledim. Ve sen daima geldin. Ben kalbin çarpa çarpa bekledim. Sen kalbin çarpa çarpa geldin. Tıpkı mazide olduğu gibi. O eski günler ne güzeldi değil mi sevgilim? Doğup büyüdüğümüz yerler, ana vatandan kopmuş zavallı bir yurt parçası, bedbaht ve güzel Rumeli kasabası. Cennet yeşili ormanlarda seni beklediğim o cennet günler. Hatırlıyor musun sevgilim? Emin!
Fala bakma Nazlım, geldim. Seni beklettim Nazlım, kusura bakma.
Senin kusuruna da canım kurban olsun Emin. Beklerim ne çıkar, yeter ki sen gelecek ol. Ee, bak, e, bak ne yaptım buraya seni beklerken.
Nazlı!
Şimdilik yalnız senin adını oyabildim. Sonra benimkini de yazıp şöyle bir kalp içine alacağım.
Ama baban çiftliğindeki ağaçların çakıyla oyulduğunu görürse ne der bana?
Hı, kızın yaptı dersin, hem babam ne karışır, burada baş sensin.
Baban çiftliğin sahibi.
Sen de kalbimin sahibisin. Kimse laf edemez sana. Hem, hem artık bizi baş göz edeceklermiş. Ağamla yengem konuşurlarken duydum.
Bana da açtı ağam. Bugün yarın dedi.
Yüreğin hop etmedi mi Emin?
Benim yüreğim bende mi ki Nazlım?
Susadım, hadi gel çiftlikte ayran içelim.
<laughs> Hey, Musa dayı! Gel. Hop.
Gönlümde açmadan solan bir gülsün. Her zaman gamlıyım, her zaman üzgün.
La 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 la.
Beklerim yolunu aylar boyunca. Yeter ki gel bana senede bir gün, senede bir gün.
Bu yaptığınız nedir çorbacı?
Sana ne?
Ben bu çiftliğin kahyasıyım.
Keyfimindeki hayatı mısın? Çiftlikte silah aratmadı, onun cezasını veriyorum.
Hakkın var. Türk askeri, Türk sancağı buralardan gitti. Meydan sizin gibi zalime kaldı.
Lafını bil Türko!
Emin!
Siz de ne yaptığınızı bilin. İşkence ettiğin şu insanların senelerce ekmeğini yedin, eteğini öptün sen.
Sus köpek, beynini dağıtırım senin!
Emin!
Ne duruyorsun?
Bu güzel kızı ürkütmek istemiyorum.
Sözüme dil uzatma.
Dil de uzatırım, el de uzatırım Türko!
Bana bak kiril çorbacı, biz başka millete benzemeyiz. Elimizden her şey alınır. Canımız alınır, malımız alınır ama sözlümüz, yavuklumuz alınamaz.
Görürüz Türko!
Emin!
Haydut!
Emin! Emin yapma! Dur yalvarırım! Hatırım için!
Allahsız köpekler!
Büyük Tanrım! Nasıl oldu da bunların eline düşürdün bizi?
Bu çıfıt ne zamandan beri musallat sana?
Çoktandır. Başın derde girer diye sana söylemekten korktum. Hadi eve götür beni. Anam merak eder.
Gel.